Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İşte attığımız Belfast arımız melez. Bu da onun katı. Gördüğünüz gibi arı gayet sakin, çok güzel. Bu gezen arılar hariç. Gayet sakin. Maske ve eldiven takmamın tek sebebi yüzümden vurmamasın beni. Ee, eldivenin öbür e, elimdeki eldivenin sebebi de ellerim şu propolis bunlar. Yapışınca çıkmıyorlar, o yüzden. Arımızın siyah olmamasının sebebi Belfast arısı Kafkas'la birleştiği için. Yani melez olduğu için. O yüzden birazcık da sakin. Mesela şunu çıkartalım. Göstermek adına. Gördüğünüz gibi henüz bal yok. Ama olacak. Ki bu arıya kat atalı şurada bir on gün on beş gün olmasına rağmen ve on beş günde iki gün yağmur yağmasına rağmen gayet güzel. İçini yememiş bakınız. Buyurun. Şöyle. Evet. Bu parlayanlar göz balı. Şu baştaki sırlı olanlar da sır balı. Şöyle gösterelim. Balın geldiğini nereden anlayacağız diye sorarsanız da şöyle yapalım. Bakınız yukarıdan baktığımız zaman şu aralarda beyazlıklar var. Buradan biz anlıyoruz ki bugün bal gelmiş ya da diyelim ki dün bal gelmiş. Yani bu kantarda olmuş olsaydı net olarak anlaşılırdı.
İki tane getir.
Kantar yoksa beyazlıklar var. Oradan anlıyoruz. Şimdi bu Mehmet abimizin elindeki efendim temel petekleri kata koyacağız. Nasıl koyacağız diye soruyor. Bazıları sona koyuyor şöyle. Baktığımız zaman beşinci sıra. Bazıları da şunu tutar mısın? Bazıları da şöyle geri koyuyor. Şimdi biz bunu geri koyarsak şöyle. Şimdi bu, bu temel petek, diğer ismi hammum. Şöyle bunu buraya, buraya koyarsak e, buradan şimdi doldura doldura geliyor. Buna gelir. Bunu önce şişirecek. Ondan sonra bal koyacak. Buraya koyarsak da sona e, bunu dolduracak. Sonra buna gelecek. Şimdi önümüzde yağmur yok. Hava durumunu bilemiyoruz ama çok da güvenilmiyor bu aylarda. O yüzden bu burada duracak. Dördüncü sırada. Bunlar yine sıkıştırma. Şöyle kovanın alt bölgesinde olsa altına kadar alıyor. Şu anda şey olmadığı için, kovanın üstünde olmadığı için tarif edemiyorum. Şimdi bunu yine sıkıştırıyoruz bu şekil. Bu da keza aynı. Şöyle. Tamam. Mehmet abi şimdi bunu haftada bir e, bir kilo yedireceği için yemliğimiz de şu. Küçük yemlik iki kiloluk. Mehmet abi bunu hafta bir kilo yedireceği için otomatikman bu önümüzdeki hafta şişmiş olacak gelen balla beraber. Daha sonraki hafta da buradaki şeyi bu arada bu Haziran'ın ikinci haftasında şu temel peteği şuraya alabilirsin ya da en sona. Ya da diyelim ki şunu buraya çekersin, bunu buraya alırsın. Gelen bal direkt buna girsin diye. Bakarsın şişmemiş olur. Belli olmaz çünkü. Şimdi bunu bana ver. Sen şu katı al. Bunun üstüne koy.
Diğer arıya geçelim. Arkadaşlar katı isterseniz sac olan kısmı, yani şu kısım, isterseniz şu kısım e, arkaya gelir. İstersen ben tarafa ver birazcık. Arayı çok şey yapmadan. Heh, şimdi oldu. Şimdi şu saç kısmı isterseniz önde olur, isterseniz arkada. Fark eden bir şey yok. Şimdi soruyorsunuz bana ön mü olsun arka mı? Çok değişen bir şey yok yani. Amaç e, dizaynlı olması. Yani bu çünkü bakınız önde de olsa şöyle göstereyim. Önde de olsa değişen bir şey yok. Aynı. E, çuval. O kadar. Tamamdır. Bu oldu. Şimdi abicim şu yemliği alalım. Şimdi Mehmet abi bunu yan koymuştu şu şekil. Şu şekil. Şimdi bu yemlik ister yan dursun ister düz. Fark eden hiçbir şey yok. Arı bunu gene alır ama rahatlık açısından çerçeveler nereye bakıyor? Böyle dik. O yüzden bunu dik koyuyoruz. Ha, bir şey daha söyleyeyim bir daha bu arada. Bunu biraz şöyle kenara alalım ki şurup koyduğu zaman sallanmasın. Şöyle.
Veya şunu az açıp da e, şey edebiliriz.
Ha, doğru. Bunu bu kenara al azıcık. Şimdi çek. Oturdu mu? Heh. Arkadaşlar iki kiloluk yemliktir bu. Yalnız biz e, şey yapmak adına, altını tam doldurmak adına bazı çünkü boş yerler var. Altında bu arada sekizinci çerçeve yarı bele kadar dolmuş. Yani şunu çerçeve düşün. Şuraya kadar dolmuş. Buradan aşağısı boş. Altını doldurmak için yedireceksin. Bu arı çok güzel de yalnız çok yiyor. Çünkü kapalı yavrusu çok. O yüzden bunu üç günde bir bir kilo yedir bir sefer. Bir üç günde bir sefer daha bitti. Ondan sonra bırak. Kapatıyoruz. Şimdi biz mesela bu çuvalı e, bugünlerde kullanabiliriz ama önümüzdeki sıcaklıklarda kestane tam başladığı zaman bu çuvalı alıyoruz. Sadece yemlik, yemliğin çuvalı kalıyor. Tabi burası Karadeniz bölgesi, nemli bölge olduğu için ister istemez çuval aşağı yukarı bir on on beş gün daha e, arının üstünde bulundurmamız lazım. Kapandı mı? Herhalde kapandı. Evet. Kamerayı Mehmet abiye verelim. Buyurun. Sen bunu.